Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemle ikimiz düşündük ne yapsak ne yapsak diye. <laughs> Dedik ki bugün de anne dedim kahve fincan falına bakalım. Bir de dedim ben tarot falı açayım dedim. Beraber de fal bakalım bugün dedik. Ya ben biraz halsizdim, hastayım. Grip oldum. Salgın varmış herhalde arkadaşlar. Abimle yeğenime bulaştı, sıra bende. Artık kime bulaştırırsam.
<laughs> Bana bulaştırma da kime yaparsan yap.
<laughs>
Ben hastanelik oluyorum çünkü.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, en başından da söyleyeyim. Ee, kanalımıza abone olup like atıp bildirim zilini açarsanız çok mutlu oluruz. Lütfen bize yorum yapın çünkü yorum ve like'lar bizi öne çıkaracak. Öteki videolardan daha çok öne çıkmış olacağız.
Evet.
Keşfete düşmüş olacağız. Daha çok insana ulaşmış olacağız. Lütfen bize abone olup bildirim zilini açıp like ve yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Değil mi anne?
Evet.
Böyle yapın de.
Böyle yapın. Bir de abone olun. Bizi dikkatle izleyin, devam edin.
Takipte kalın. <laughs> Evet.
Hoş geldiniz baylar, bayanlar evimize. Şimdi izleyenimin niyetini erkeklerinkini ayrı söyleyeceğim. Kadınlarınkini ayrı söyleyeceğim. Baylarım, bayanlarım. Beni dikkatle dinleyin. Bir kere söylerim ha, bir daha demem bak. Tamam mı?
<laughs> Yalnız videoyu sardırıp sardırıp izleyebilirler.
<laughs> Olabilir olsun, niye herkes? Yani şöyle bir şey. Herkesin mesela bu bana uygun. Söylediklerimin içinden ki hani hangisi sana uygunsa, kişiye, bayana baya, baya uygunsa ona göre bu bana uygun. Ha bu benim için çıkabilir ya da olabilir. Ya da olmuş. Olmuşa gerek kafa takmayın, zaten o gelmiş geçmiş. Olabilir ya da olacak şeylere bakarsanız daha güzel olur.
Evet.
Tamam mı canlarım benim?
Fala inanma, falsız da kalma demişler arkadaşlar.
Ha bu arada bizi takip eden bir dostumuz vardı bizim. İzleyenimiz vardı. Göremiyorum ben onu artık, gayet yorumda göremiyorum.
Evet. O kendini biliyor.
Herhalde <laughs>
Baş harfi Hakan.
şu günlerde kahve içmiyor herhalde o.
<laughs> Ercan abi.
<laughs>
<laughs>
İnşallah yeniden görüşürüz. Bir daha başlayalım.
İnşallah.
Bakın dostlarım, önce size bir göstereyim. Bakın, bak, gösterirsen daha iyi olur.
Gösterivereyim mi?
Yakına çevire çevire.
Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim bakın.
Bak o kadar güzel çıkmış. Gerçekten çok güzel çıkmış.
Şöyle. Evet anne al.
Şimdi biz bunu Fatma ile ikimiz içtik.
<laughs>
Fatma'nınki pek hoş çıkmamış. Sade çıkmış.
Anne.
<laughs> Sade çıkmış. Benimki çok güzel çıkmış. O yüzden size benimkinden bakıyorum. Sizlerin niyetine. Sadece benim değil. Sizlere söylediklerimden ben kendime de çıkarıyorum. Pay, pay, yani pay yapıyorum. Daha güzel olur. Dostlarım, öncelikle Bir yerlerden kağıt bekleyen kişiler. Tamam mı? Ama bu genelde erkek tarafından bekleniyor. Erkeklerin kağıt bekliyorlarsa adliye gibi, belediye gibi, emeklilik gibi böyle güzel şeyler var ki inanın gelecek olan kağıtlar tertemiz. Çok güzel çıkmış. Yalnız bu arada bir yarasa var. Her işinize burnunu sokan bir kişi. Bunu erkekler için söylüyorum. Her işinize burnunu sokan bir kişi. Bunu etrafınızdan uzaklaştırın lütfen. Uzak tutun. Ee, diyaloğu kesmeyin. Ama uzak tutmaya çalışın, tamam mı? Hmm. Uzun zamandır memleketinize gitmiyorsunuz herhalde ki. Bunu hepiniz için söylüyorum baylar ve bayanlar. Uzun zamandır memlekete gitmeyen kişiler için söylüyorum. Ee, inşallah olmaz. Olmasını da istemem. Gerçi kurtulmayı isteyen kişiler olabilir. Bir kaybınız olacak, bir kişi kaybınız olacak, bir cenazeniz olacak. Bunun için bir memlekete gitmeniz görünüyor. Ama uzaktan tanıdığınız bir kişi bu. Yakından, çok yakından tanımıyorsunuz. Ama gayetten iyi tanıyorsunuz gene de. Uzaktan olsa da iyi bir tanıdığınız. Adında Ş harfi de ya da S harfi de olabilir. Tamam mı? Fazla üzülmeyin. Biraz yaşça ileride gibi görünüyor bu kişi. Bir şey daha söyleyeyim. Leylek yuvası çıkmış. Gerçekten bu leylek yuvası şu günlerde çok sık çıkıyor.
Evet.
Leylek yuvası nedir biliyor musunuz mu? Mal, mülk, para, eşya, ferah bir yaşam. Gerçekten leylek yuvası çok güzel. Bu arada iş kurmak isteyen bayanlar. Bu da bayanlar için söylüyorum bunu da. Tamam mı? Bayanlar uzun bir yola gideceksiniz. Yoldan onay mı getireceksiniz, kağıt mı alıp geleceksiniz, yoksa bir miktar para mı görünüyor? Çünkü bir ödeme var burada. O yüzden bu gideceğiniz yoldan bir onay, ödeme yaptıktan sonra bu işi kuruyorsunuz ama şu anda değil. Yılbaşı geçecek sizin bunun için. Bu işi kurmak için yılbaşının geçmesini beklerseniz sizin için daha iyi olacak canlarım. Lale çıkmış böyle. O kadar güzel ki lale, bakın. Burada çok da yakından gösteremiyorum ama lale çok güzel. Yılda bir kere açan bir çiçek. Her zaman değil. Lale güzeldir, varlıktır, bolluktur. Bu arada diyeyim size. Uzun zamandır dilediğiniz, istediğiniz Yani olmasını istediğiniz olaylarınız, günleriniz, çok istediğiniz işleriniz var bayanlar. Bunda sizin için çok yakın zamanda olacak ama üç ay derim ama üç gün değil bu. üç gün demeyeyim yani. üç haftada olabilir, üç ayda olabilir canım benim. Sizin de dilekleriniz gerçek olmak üzere ama birazcık sabır. Bizim bayanlarımız biraz daha sabırsız oluyor. Benden kendimden pay biçiyorum. Biraz daha sabırsız oluyoruz bizler. Hemen olsun istiyoruz. Hemen hani elimize gelsin, e, görelim istiyoruz. O yüzden biraz daha sabır. Çünkü tespih çıkmış. Tespih çeken bir bayanınız çıkmış. O yüzden tespih sabır işidir çocuklar, kızlar. Hepiniz. Beni gençler de izliyorlarmış. Gençlerim de bundan pay bir şey çıkarabilirler kendilerine, tamam mı? Okul konumunda da olabilir bu gençler için, tamam mı kızlar? Diyeyim. Beyler kızlar için, beylerinkini söyledim şimdi. Kızlarınki de bu. Tamam mı? Şimdi genele geçiyorum dostlarım. Hmm, bak bu çok güzel. İki tane güvercin bak burada. Çok güzel. <laughs> Gerçekten koca kocalar.
Aa. Kafa kafaya vermişler değil mi?
<laughs> Evet. İki tane güvercin sizin için iki haberiniz var. Baş başa. İkisi de aynı zamanda gelecek olan bir haber. Dostlarım şunu da söyleyeyim. Bunun fincanla bir alakası yok ama. Ee, bazı zaman beklediğimiz haberler az geç gelebilir.
Evet.
Yani bunun için biraz sabırlı olursak, sakin olursak daha güzel olur. Hemen olmayan bir işte bir hayır vardır. Hemen olan belki işte bir şer olabilir. O yüzden hayırla şerri Allah'a bırakalım. Tamam, biraz sabırlı olalım. Haberiniz, iki tane haberiniz var. Gerçekten çok güzel. İki kişi sizin hakkınızda bir de konuşma var ha. Bu konuşma çok güzel. Kötü değil. Çok iyi, çok iyi. Bir miktar para beklentiniz var baylar bayanlar. Uzun bir otoban. Otoban. Siz dışarı gidiyorsunuz. Şehir dışı yolculuğunuz var. Şehir dışı yolculuk gerçekten çok güzel. Ama bir e, kafanız çok karışık gideceksiniz buraya. Kafa çok karışık. Olur mu acaba? Yapabilir miyim acaba? Gittiğim kişiyi görebilir miyim acaba? Onaylatabilir miyim acaba? Böyle. Onaylanıyor, onaylanıyor. Korkmayın. Gidin, gözünüzü yumun, cesaret edin, gidin. Düşünmek bazı şeyleri yapmanın yarısıdır. Yapın. Ben de yapacağım. Çok şükür. Allah ömür verirse inşallah. Dışarıdan bir yerden. Dışarıdan dediysem de Uzun zamandır beklediğiniz bir para. Ama birine ödünç mü verdiniz? Ama birine hani yardım için mi verdiniz bilemiyorum ama buradaki çok güzel bir para. Zaten umudu kesmişsiniz bundan ama geliyor. Size geliyor bu para. Gelsin gelsin, para iyidir. Para gelmesi iyidir eve. Öyle bir şey ki bir yoldan yola gideceğinizi düşünüyorsunuz. İki kişi gideceksiniz bu yola.
Arkadaşlar bu, bu arada ben arada bir bakıyorum hani dakikayı dolduruyoruz ya çok da uzun olmasın diye. Çünkü tarotta bakacağız daha. Daha dokuz dakikamız olmuş anne, bakabilirsin.
Beni dürtüyor arada bir. <laughs>
<laughs> Azıcık kısa kes anne diyorum, daha tarotta bakacağız. Ya video çok uzun oluyor o zaman. O yüzden.
E, bir muhabbetiniz var birisiyle. Baylar bayanlar. Bu iki kişi ikisinin yani ikinizde de ikisiyle de ilgili. Baylar için de ilgili, bayanlar için de önemli. Kuşu gösterir misin? Bak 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 buradaki muhabbet kuşunu gösterir misin? Böyle tut görünsün bak. Orada çok yakın, o kadar güzel ki muhabbet kuşu. Çok şahane bir şey. Muhabbetiniz çok güzel.
Şurada hemen arkadaşlar.
Evet, orada bir muhabbet kuşu var ki muhabbetiniz o kadar güzel, o kadar iyi ki. Ama ne olur bu muhabbete güvenip her sırrınızı herkese anlatmayın. Muhabbet çok güzel. Ama sırlar bir gün olur sizin suratınıza çamar gibi çarpar. O yüzden her şeyinizi bu benim dostum, sırdaşım demeyin, olur mu? Allah'tan başka sırdaş yoktur insana.
Evet.
İki kişinin bildiği de sır değildir bu arada. Tamam. Ama dostluk, muhabbet güzeldir. Tamam. Bazı şeyleri kendimize saklamamız gerekir. Bir şey söyleyeceğim. Yolda giderken ama kısa yani işten evinize olabilir, evden işe olabilir. Bir dilenci göreceksiniz. Bu dilenciye az çok bir lira, iki lira verebilirsiniz. Bazı ama gerçekten çok ihtiyacı olan birisine verin, tamam mı? Öteki türlü hani ben dilenci, ben para vermem. Sokaktaki çocuğa veririm parayı ama dilenciye para vermem. Ama siz e, verirseniz bazı işleriniz yoluna girecek. Yine de ihtiyacı olan birisi olduğundan emin olun, tamam mı? Bir tavus kuşunuz var. Çok güzel. Tavus kuşu açıldığı zaman bütün renkleri. Hayatınıza renk gelecek. Kış vakti ne renk gelir? Gelir gelir. Gelir. Öyle güzel gelir ki hem de çok şahane. Allah'ım. Bir, öyle bir şey ki. Kadınlar için bir şey söyleyeceğim. Böyle öyle güzel ki her yeri sarmalamak istiyor. Benim evimin insanı benim evimde kalsın. Dışarı gitmesin, gözüm arkada kalsın, kalmasın. Erkekler öyle, babalar mesela. Babalar da öyle. Ailem bir yerde olsun. Şunu diyorum gençlerimize de, baylarımıza, bayanlarımıza diyorum. En az gündüz dışarıdasınız ama akşam yemeklerinde bir arada olmaya gayret gösterelim.
Bizim e, Türk milletinin adetidir. Akşam yemeği herkes evde olması şart. Tamam dostlarım. En güzeli adetimizin devam etmesidir. O bir kalabalık, bir kalabalık o kadar güzel ki kalabalık çok şahane, çok güzel çıkmış dostlarım. Bir de tabağa bakayım mı?
<laughs> Bak gari anne.
Zengin işi yaptım.
<laughs>
Hani bir insan gelir eve de hemen hadi hoşça kalın der gider ya. Zengin işi yaptın kalktın gittin derler ya. <laughs> Onun hesap. Zengin işi yaptım. İnşallah zengin oluruz cümleyle hepimiz.
Amin. Amin inşallah.
Herkesten bir.
Amin ya Rabbim.
<laughs> Dostlarım. Vallahi çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok. Kendime bakasım geldi bunda tarz. <laughs> Bakın çok güzel, çok şahane. Tek tek hepsi de inanın bana. Yıldız. Yıldız doğuyor evinize. Yıldız geliyor. Çok şahane bir yıldız. Bulutlarınız e, uzun zamandır üstünüzde kara bulutlar olduğunu düşünüyorsunuz. Ama değil, artık düşünmeyin. Bu beyaz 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 bulutlar geliyor artık. E, nasıl diyeyim, yılbaşından sonra diyeceğim. Her şey yılbaşından sonra diyorsunuz ama en az iki ay olduğu için, üç ay olduğu için yılbaşından sonra diyorum hayatım. Bakın, evinize paralar gelecek. Parça parça. Uzun zamandır nereye verdiniz bilmiyorum. Yatırım mı yaptınız, bir arsa mı aldınız, ev mi aldınız, değerleniyor. Yatırım yaptıysanız bu paralarınız geliyor. Yeniden yatırımlarınız görünüyor hayatım. Hepinize. Telefonunuz var. Uzun zamandır beklediğiniz bir telefon. Telefondan haber alacaksınız bu arada. Oturup evinizde yaşlı bir kişiniz varsa bu tesbih çekiyor. Bunun duasını çok alıyorsunuz. Hmm, bak. Bakın. Saçları buraya kadar olan bir bayan. Uzun, düz saçlı bir bayan bu. Ev alacak. Eğer saçları düz olan varsa buraya kadar. Boncuk gözlü. Güzel gözlü yalnız. Boncuk gözlü dediysem boncuk güzeldir yani. Güzel bir suratı, beyaz yüzlü olan bir bayan. Bu bayanlar ev alıyorlar. Anahtar görünüyor çünkü gerçekten. Ve koyun kesecek, adak kesecek evi aldığında. Kesmesi gerekiyor. Telefon. Ve telefonumuz çok güzel. Güç geliyor üstünüze ya sizin.
Arkadaşlar <laughs> tekrardan görüştük. Çok sıcaktı. Ben ceketimi çıkardım. Çünkü okuldan aradılar. Okula gitmek durumunda kaldım. Oraya vardım geldim. Çok sıcaktı. O yüzden ceketimi çıkardım. Devam edelim anne. <laughs>
Evet, şimdi de gençler için bir şey daha diyeceğim. Ondan sonra bitireceğim. Gençlerimizden bizi izleyen kişilerin kendilerini çıkaracakları bir durum. Görücü bekleyen kişiler, evlilik teklifi bekleyen kişiler, yakın bir zamanda evlilik teklifi bekleyenler Bir e, görücü bekliyorlar. Gelecek evlerine istenmeye gelecekler ve nişanlarım diyeyim, sözlerim diyeyim, böyle bir şeyleriniz olacak. Dikkatli olun, sakin olun, heyecan yapmayın dostlarım. Burada da bitireyim. Şöyle de diyeyim. Herkesin gönlüne göre her istediğini Allah'ım versin. Sakinlik güzeldir her zaman.
Amin.
Dinginlik iyidir. Heyecan yok. Tamam dostlarım. Şimdi ben deviri şeyi <laughs> Fatma'ya devrediyorum.
Ben alıyorum arkadaşlar.
<laughs> Fatma bakacak şimdi dostlarım.
Evet arkadaşlar, siz de bugün tarot bakalım.
Ben dinleyeceğim onu şimdi. O beni dinledi. <laughs>
Evet. <laughs> Arkadaşlar biraz fazlaca hastayım yani çok kötü grip olmuşum. Salgın da varmış. O yüzden böyle bugün biraz modum düşük.
Hmm. Evet.
Mecburen.
Ömer de dedi çok salgın var anne, dışarıda dikkat edin, dışarı çıkman dedi.
Evet.
Gerçi çıkamıyoruz zaten, ben çıkamıyorum da. Fatma falan gidip geliyorlar, çocuklar gidip geliyorlar ama işte. <laughs>
Şöyle. Kılıç şövalyesi.
Bu arada diyeyim.
Hı.
Kutlama var herkesin evinde. Kutlama olacak yakın zamandan. Dikkat edin, güzel bir kutlama var. Onu unuttum. Çok güzel görünüyor farklı kartlar ama. Evet. Hmm. Çok yaşa.
Ay pardon arkadaşlar. Arkadaşlar, eee, siz yardımlaşın diyor. Yani bir kartımız var. Şu kartımız diyor ki yardımlaşın. Yardım, biraz cimrilik var herhalde izleyenlerimizde. Biraz cimrilik var. Diyor ki kartımız bize yardımlaşın. Yani e, tabii ki de komşumuz açken tok yatacak insanlar değiliz. Ama birazcık da olsun cimrilik var. <laughs> Herkes de var. Tabii ki bu da e, cimrilik herkeste olması gereken bir şey aslında ama biraz dozunu fazla kaçırmamak gerekiyor. Benim fikrimce.
Tabii.
Savaş içerisindesiniz arkadaşlar. Bu para konusunda e, para beklentileriniz var. Sürekli kendi içinizde savaş içerisindesiniz. Parayı para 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 deyip duruyorsunuz böyle. Ama aile içerisinde mutlusunuz. Tabii ki de bu savaşı yaşarken ne kadar mutlu olabiliriz derseniz ama gene de eşiniz ve çocuklarınız size mutluluk veriyor. Tabii beni izleyen evli de olabilir, bekar da olabilir. Evlilerin eşleri, bekarların da sevgili tarzı olabilir. Sevgilileri mutluluk veriyordur.
Yani.
Sıkıntılarınız var. Evle mi alakalı bir sıkıntınız var. Yani ev alma olabilir, tarla hakkı olabilir. Bir alım hakkında bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama size bir el uzanacak arkadaşlar.
Ya devlet dairesi, böyle devletlik, polislik gibi şeylerde bir el uzanacak. Neyle alakalı sıkıntı yaşıyorsanız size el uzanacak ve yeniden başlangıç var arkadaşlar. Yıkılan kule. Görüyorsunuz değil mi? Bu yıkılan kule, vah bittim, Allah ölüyorum gari değil. Yeniden başlangıçlar. Eskiyi kapatıp yeniye başlangıçlar.
Tabii.
Ee, bir şeyin üstünü silip tekrardan yazmak. Yani size kötü gelen ne varsa geride bırakın ki dimdik ayakta kalın arkadaşlar. Eğer bırakamazsanız, eskiyi geride bırakamazsanız, bir şeyleri yıkıp yeniden inşa edemezsiniz. Yani dimdik ayakta olamazsınız. Böyle hazan mevsimi gibi yapraklarınızı dökmüşsünüz. Size sıkıntı veren olaylar var. Üzülmüşsünüz, çok kırılmışsınız ama size bir el uzanacak ve dimdik ayaktayım diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Eskiyi geride bırakın diyor. Kartımız eskiyi geride bırakın. Yeniden yeni başlangıçlar yapın. Ve de ben artık kazandım. Ben artık sözümü dinletiyorum. Benim diyeceksiniz yani arkadaşlar.
Doğru. Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Benim diyeceksiniz. Görüyorsunuz savaş var. Savaş içerisindesiniz. Arkanızdan vuranlar olmuş.
Şöyle de olabilir.
Size ihanet edenler olmuş.
Kişi kendisinden savaş edebilir.
Yani öyle de olabilir.
Kendi içindeki sıkıntılarla savaşıyor olabilir.
Ha, yani.
Yani.
Yani arkanızdan vuranlar olmuş. Ya annem böyle karıştım, böyle diyeceklerimi unutuyorum da <laughs> arkadaşlar, o yüzden kusura bakmayın.
<laughs>
İhanet edenler var. Sizi arkanızdan vurmaya çalışan insanlar var. Onlarla savaş içerisindesiniz ama hep de siz mutlusunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mutlusunuz yani ailecek, evinizde bolluk, bereketlik, mutluluk, hayat arkadaşınızla sevgiliniz olur ya da eşiniz olur.
Çok güzel çıkmış.
Mutlusunuz yani.
Arkadaş da olabilir.
Evinizde mutlusunuz. Geçmişten gelen, çocukluktan gelen sıkıntılarınız var arkadaşlar. Bunları bırakın. Silmeyi unutun. Yani silmeyi öğrenin. Unutun diyorum da. Bu geçmişte yaşadığınız çocukluktan gelen travmalarınızı unutun. Başka çareniz yok. Unutmak zorundasınız. Unutmasanız ne olacak? Düşünüp düşünüp vah ben şunları yaşadım da, vah tüh ben öldüm bittim de yeniden ayağa kalktım da. Bakın gördünüz mü? Yeniden yeniden yaşamış olabilirsiniz. Kötülükleri zamanda yaşamış olabilirsiniz ama hala hayattasınız ve yaşıyorsunuz. O yüzden eskiyi bırakamazsanız önünüzü göremezsiniz.
Önemli olan bugün. Bugün.
Benden size abi, e, kız kardeş nasihatı yani tutarsın tutmazsın size kalmış. Düşünüyorsunuz arkadaşlar, görüyor musunuz? Hep bir düşünce var. Geçmişi düşünüyorsunuz. Geçmişi düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Karalar bağlamışsınız. Ama bak görüyor musunuz? Düşünmeyin diyor ya. Talih kuşu konacak arkadaşlar başınıza. Para hakkında beklentileriniz var. Talih kuşu geliyor. Bakın bu kart talih kuşu demektir.
Evet.
Böyle bol elbise olması üzerinizde. Rahatlığa, bolluğa, paraya bak ulaşacaksınız. Aha da ben demiyorum, kart söylüyor.
Aha da kart. <laughs> Çünkü diyor ki ben diyor kuşu elimde tutuyorum diyor ya. Kuş, talih kuşu konacak başınıza arkadaşlar. Zenginlik, mal, mülk, para, her konuda zenginliktir bu kart. Yani bunun üstüne daha da bakılır mı? Bakılmaz ama hadi sizin için bir kart daha seçeceğim. Bak görüyor musunuz?
Seç be. <laughs>
Zenginliğe ulaştım diye de kendinizi bırakmayın. Böyle yanlış kararlar verirseniz, yanlış hareketler yaparsanız suyun üstündesiniz arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir ayağınız kayabilir yani. Hemen böyle tepetaklak gelebilirsiniz. Alabora olabilirsiniz.
Böbürlenme. Böbürlenmesinler.
Param var diye sakın böbürlenmeyin. Çünkü ne diyor görüyor musunuz? Yardımlaşın diyor, görüyor musunuz? Bu kart yardımlaşın demek. Yardım edin.
Evet.
İnsanlara az da olsa paranızın, gücünüzün yettiği kadar yardım edin mutlaka.
Hı. Tabii, tabii.
Şimdi bir de dişil enerji kartları. Bakalım, ben bu dişil enerji kartlarını çok seviyorum. Çünkü gerçekten de insanın ruh halini yansıtıyor ve de arkadaşlar şu katina kartları var ya, şu katina kartları gerçekten çok etkili bir kart.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Gerçekten söylüyorum size. <laughs> Çok etkili.
Çok.
<laughs> Onu çok sık bakmıyorum çünkü çok etkili bir kart. Bundan da üç tane açacağım zaten.
Bunu gençler için, sevgililer için bakıver bir tane. Ya da üç tane.
Tamam, hadi ondan da açalım bugün. Arkadaşlar yaşam tohumu gösteriyorum.
Sevinç.
Diyor ki kartımız, bugün hayatını ve enkarnasyonu tam olarak yaşamaya karar ver. Bak ne dedim size? Tarot'ta dedim ki geçmişi bırakın. Kart da diyor ki önünüze bakın. Anınızı yaşayın, gününüzü yaşayın. Geçmişi bırakın diyor. Bak. Vallahi çıkıyor ya.
Bakayım.
Tam bak görüyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Oo.
Diyor ki seçtiğin yol seni bütünlüğünden uzaklaştırıyor. Sen geçmişi seçmişsin. Geçmişi hatırlıyorsun. Çocuklukta yaşadığın kötü şeyleri yaşayın, hatırlıyorsun. Ya da geçmişinde yaşadığın kötü şeyleri hatırlayıp durdukça seçtiğin yol oluyor artık o senin.
Bugünden uzaklaşıyor.
O yüzden bugünden uzaklaşıyorsun. Seni bütünlüğünden uzaklaştırıyor. Önündekileri görmene engel oluyor. Ben demiyorum, kart diyor vallahi.
Doğru, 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 doğru.
Ve zevkli kutsal kafiyeler.
Hmm.
Diyor ki hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak günlük hayatına neşe kat. Bak ben demiyorum arkadaşlar, gördünüz değil mi? Bak kart söylüyor ya. Diyor ki hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kur.
Bugünü değerlendirin, bugünü.
Yeniden başla.
<laughs>
Yeniden başla. Geçmişi bırak ve yeniden başla diyor arkadaşlar. Vallahi ben de aha bak. Bak bak bak. Gösteriyorum, gördünüz mü? Yeniden başla. Hayatın zevklerinden tat almaya bak. E, günlük yaşantına neşe kat diyor ya. Bırak artık geçmişi.
Bugünü değerlendirin dostlarım, bugünü değerlendirin.
Arkadaşlar size de katine kart açayım. Bunu sevgililik, işte evlilik, e, ben sevgilim ne yapıyor, ne işliyor acaba, neler çeviriyor.
Gençler için açın. Arkadaşlık.
<laughs> Yani geri dönecek mi, beni aldatıyor mu, başka birisi var mı diyenler mutlaka dinlesin.
Yani.
Gerçekten de güzel kart bu. Ben seviyorum bu Katina kartını.
Hmm. Üç tane aç yeter. Onu ben söyleyeyim sana.
Ben söylerim anne.
Öyle değil. Ben üç tane açıver dedim.
Mezar. Şöyle gösteriyorum. Mezar çıkmış arkadaşlar.
Ha bu.
Haç. Alyans. Görüyor musunuz? Bak. Alyans. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nil Nehri.
Hmm.
Arkadaşlar birisi varmış, çok seviyorsunuz. Çok seviyormuşsunuz. Birisi var. Sevdiğiniz birisi var. Ama size iyi gelmeyen bir insan. Göstereyim mi?
Heh.
Haç çıkmış.
Evet.
Bak mezar, haç. Anlatabiliyor muyum? İnan, inanmıyorsunuz. Siz bunu seviyorsunuz ama inanmıyorsunuz. Görüyor musun? Göstereyim mi? Alyans. Sevdiğiniz, evlilik düşündüğünüz insan. Yani bunu e, şimdi değil bu. Şimdiki görüştüğünüz insan değil. Geçmişte yaşadığınız, inanmadığınız, sizin hayatınızı boşu boşuna geçirtmenizi sağlayan insanlar olmuş.
Zaman harcatmış.
Size boş zaman harcatmış. Alyans çıkmış çünkü evliliği düşündüğünüz, acaba biz evleneceğiz mi diye.
Evet.
Ama inanmadığınız bir ilişki olmuş. İnanmadığınız bir ilişki olmuş. Yani bunu, bu ilişkiyi bitirmişsiniz arkadaşlar.
Ve bitmiş.
Çünkü mezara gömmüşsünüz yani.
Hı hı.
Bu ilişki bitmiş.
Yani yani.
Ve üstünden çok sular aktı ve ben artık önüme bakıyorum. Yeni hayatlara yelken açtım diyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar bırakın. Size gerçekten iyi gelmeyen insanları bırakın gitsin. Siz üzüleceğinize onlar üzülsün.
O. Yani yani yani.
Siz neyse içinizdeki söyleyin.
Hı hı.
Bırakın gitsin ya. Vallahi hiç umurunuzda olmasın. Siz bir ikinci, üçüncü kere gelecek misiniz dünyaya?
Evet.
Gelmeyeceksiniz. Bu kadar basit. Yılan. Bak görüyor musunuz? Yılan gibi etrafınızda insanlar var. Sizi sokmak için böyle fırsat kollayan insanlar var. Hemen böyle ufacık bir şey de olur. Hani böyle sevmediğimiz akrabalarımız gelir de böyle fitne fesat için hemen gelir gelmez laf sokmaya başlarlar ya. Böyle yılan gibi etrafınızda insanlar var.
Evet. Evet.
Bırakın. Bak görüyor musunuz? At murat demektir. Muradınıza ereceksiniz. Ki eskidekileri unutun diyor ki muradınıza erin artık.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum?
Doğru.
Kafil. Kalif. Gerçekten güzel şeyler arkadaşlar. Eşyanızı ya bir yere göçmek istiyorsunuz. Belli bu yani. Oradan uzaklaşmak, artık ben burası bana iyi gelmiyor diyorsunuz.
Evet.
Heybenizi doldurup gideceksiniz arkadaşlar.
<laughs> Bolluk olsun elleme.
Ha. Ha, gittiğiniz yerde bolluk bereketlik olur inşallah Allah'ım.
<laughs> Evet.
Herkes kalbinin ekmeğini yermiş arkadaşlar. O yüzden herkesin kalbi nasılsa onu versin Allah.
Evet. Evet. Amin.
Onun yüz katını bin katını versin.
Güzel versin.
Bakın herkesin kalbi nasılsa onun yüz katını bin katını versin.
Buradan da size sesleniyor.
Bir şey diyeyim. Bir tane de en son dişil seç kar.
Söyle anne.
Ondan üstüne tamam başka.
Tamam. Bunun üstüne de seçmeyeyim arkadaşlar.
Dişil, dişil seç, dişil.
Bak zümrüt seçtim. Güzel olacaktı arkadaşlar. Heybenizi doldurunuz gideceksiniz. Ve güzel günler yani zümrüt.
Heh.
Çok değerli bir taştır.
Bir tane. Fazla değil.
Bir tane de üstüne dişil enerji açalım.
Evet.
Kendini inançlarının boğucu sınırlarına hapsetme. Yeni şeylere açık ol.
Bitti. Buyurun buradan yakın. <laughs>
Ve burada da noktayı koyalım. Arkadaşlar yeni şeylere açık olun. Kendinize açın. Kapatmayın.
Etrafa bakın.
Ha, bir, bir kötü bir şey yaşadınız diye her şey kötü olacak değil.
Güzellikleri görün dostlarım. Hı hı. Evet, evet. Ben yapıyorum.
Ben de yavaş yavaş başladım artık geride bırakmaya.
Ben yaparım.
Ben üzüleceğime başkası üzülsün demeye yeni yeni başladım. Evet arkadaşlar.
Evet. Hı. Bitirelim.
Kanal, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like'a basmayı unutmayınız lütfen.
Evet.
Eğer bize yorum yapıp like'a basarsanız çok yardımcı olmuş olursunuz. Çünkü keşfete düşüyoruz o zaman. Bize çok yardımcı ve mutlu etmiş olursunuz. Bugünlük falımız bu kadar. İnşallah herkese kalbin ekmeğini yer. Kim ne düşünüyorsa bin katını versin. İyisi de kötüsü de. Buradan bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sözü anneme bırakıyor.
Evet.
<laughs>
Evet dostlarım. Herkes kendine iyi baksın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın dostlarım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>
<laughs>